Değerli katılımcılar, bu yıl on birincisi düzenlenen ve artık Türkiye'de liberal camianın köklü bir geleneği haline gelen Liberal Gençlik Kongresi'ni tamamlamış bulunmaktayız. L G K'nın hemen ardından ise sevgili Bulut Öncü'nün mücadelesi, azmi, başarıları ve hayallerinden aldığımız ilhamla ilkelerini ve değerlerini korkmadan cesurca savunan özgürlük dostlarını bir araya getirmek, dayanışmamızı, bir aradalığımızı ve özgürlüğe olan tutkumuzu bir kere daha kutlamak için hazırlanan ikinci Bulut Öncü Cesaret Ödülü ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Toplumsal cinsiyet, üreme sağlığı ve cinsel sağlık alanlarında yaptığı çalışmalarla tanınan insan hakları aktivisti, özgürlük dostu, yol arkadaşımız, moda ikonumuz, popstarımız, drag queen'imiz, en kaliteli markamız, rakipsizimiz Bulut Öncü, iki bin on yedi yılının Şubat ayında geçirdiği trafik kazası sonucu bizlere veda etti. Benim adım İsrafil ve ben Bulut'la iki bin on dört yılının ortalarında bir başka üç H hareketi etkinliği olan İçimizde Düşman Yok seminerinde tanışmıştım. Ve hep gelgitli, kavgalı, tripli, rekabetçi ama her zaman stil sahibi ve keyifli arkadaşlığımız da böylece başlamış oldu. Bulut Öncü, kısacık ömründe sivil toplum kuruluşlarıyla beraber ortaya çıkmasını sağladığı kamu politikaları, görünürlük ve bilinçlendirme çalışmaları, düzenlediği eğitimler ve katıldığı insani yardım projeleriyle sayamayacağımız kadar gencin hayatına dokunmuştur. Aramızdan ayrılışının ardından geçen yıllarda bile onun hayallerini onurlandırmak üzere yapılan çalışmalarla kendisi olmasa bile isteği ve azmi özellikle dezavantajlı gençlerin hayatlarını iyileştirmeye devam etmektedir. Bulut, sadece yaptığı çalışmalarla insanların hayatlarına dokunmamış, bir arkadaş olarak ben dahil birçok kişinin hayatına ufak dokunuşlarda bulunmuştur. Kimi zaman üzgün ve bıkkın bir yüzü güldürmüş, kimi zaman uğradığımız haksızlıklarda yanımızda olmuş, kimi zaman aşk, kimi zaman kariyer, kimi zaman makyaj ve kıyafet tavsiyeleriyle bizi kendine müteşekkir kılmıştır. Bulut Öncü, yaşadığımız bu zor dönemde başımıza gelen her türlü kötü olaydan sonra şu meşhur cümleyi tekrar ederdi. Mücadeleye safları sıklaştırarak devam edeceğiz ve değiştirmek için can attığımız dünyanın bizleri yozlaştırmasına izin vermeyeceğiz. Bizlere ve bana bıraktığı en büyük miras olarak gördüğüm bu söz, gidişinin ardından sivil toplum alanında kalarak hak ve hukuk ve özgürlük mücadelesine devam edebilmemdeki en büyük moral kaynaklarından biri olmuştur. Sözlerimi sizlerin huzurunda bizleri izliyor olduğunu ümit ettiğim Bulut'a seslenerek bitirmek istiyorum. Geçtiğimiz yıl <laughs> artık iyi bir albüm yapamayan Demet Akalın'ın ardından Türkçe Pop'un toptan bitişini ilan ettik. Son çıkan Gülşen single'ı da beklentiyi karşılayamadı. Türkçe Pop'un tıpkı sen gibi özgürlüğün her gün solduğu bir ülkede yaşayamadığını gördük. Hiç sevmediğimiz bir müzik tarzı ve rapçi çocuklar piyasayı doldurdu. Ama Ezhel'i sen de severdin eminim. Kaçırdığına üzüleceğin tek şey birlikte hiç karantinada haftalarca evde kalamamış ve tüm ev partilerini kaçırmış olman.
Berat Albayrak istifa etti. Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Ama hiçbir şey ne doların ateşini düşürebildi ne de Massimo Dutti ürünlerini ucuzlattı. Senin anlayacağın o kadar da çok şey kaçırmadın sevgili Bulut. Sevgi ve özlemle. Hepinize çok teşekkür ediyor ve biricik oğullarını anmak üzere sözü Betül ve Gürsel Öncü'ye bırakıyorum.
üç H Hareketi Derneği'nin başkanı Sayın Nisa Bahçeli ve Yönetim Kurulu üyeleri, duygusal ve bir o kadar onur duyduğumuz bugün de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bulut'un Liberal Gençlik Hareketi ile buluşması, değer verdiği birçok şeyi yaşatmaya gönül vermiş insanlarla bir arada insan hakları ile ilgili çalışmalarını özgürce yapabildiği bu hareket, Bulut gittikten sonra da yanımızdan ayrılmadı. Bulut'un cesaretli çalışmalarından dolayı ismini yaşatmak ve gençleri cesaretlendirmek adına bu yıl ikincisi verilecek olan Bulut Öncü Cesaret Ödülünü hazırladıkları ve bu ortamı sundukları için de ayrıca teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bulut küçüklükten beri cesaretliydi. Bir gün milletvekillerinin de olduğu açık hava toplantısında milletvekilinin biri yere sigara paketi atmış, Bulut da görüp yere paketiniz düştü demişti. O da evet ben attım çöp dedi. O zaman çöplüğe atmanız gerekir demişti ve paketi yerden aldırıp çöpe atmasını sağlamıştı. Hiçbirimizin gösteremediği cesareti Bulut küçücük yüreğiyle göstermişti. Bulut'un cesareti, adaletli ve özgür olması onu hukukçu olmaya yönlendirdi. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi ile yaşamının ikinci sayfasına başladı ve bizden ayrıldı. iki bin dokuz yılının Ekim ayında Toplum Gönüllüleri Vakfı, Genç Akran Ağı, Y P R Türkiye ve Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu Türkiye Ofisi, U N F P A Türkiye kurumlarının ortaklıkları ile yürütülen Üreme Sağlığı Akran Eğitimleri Projesi'nin Akran Eğitici Eğitmenine katılarak Y P R çalışmalarına dahil oldu. Artık Bulut sivil toplum ile buluşmuş, sivil toplum örgütleri de Bulut ile tanışmaya başlamış oldu. Sonrasında kesintisiz akran eğitmenliği yapan Bulut, hep çok sevdiği daha saha çalışmalarını yürüttü. Onlarca ilde yüzlerce gence cinsel sağlık ve üreme sağlığı eğitimleri, savunuculuk, güçlenme gençlik katılımı konularında çalışmalar yaparak gençlerin yaşamlarında olumlu değişimler yaratmalarına katkı sağladı. iki bin on bir yılının Kasım ayında Bulgaristan'da gerçekleşen eğitime katılarak Y P R Türkiye'nin ülke temsilcilerinden biri oldu. Bu noktadan sonra ağın uluslararası çalışmalarına da katılan Bulut, birçok uluslararası toplantıya ve çalışmaya katıldı. Y P R'de küresel platformda Türkiye'yi temsil etti. Bulut, iki bin on iki yılının Temmuz ve Eylül ayları arasında gençlik çalışmaları desteklemek için gençlik danışmanı olarak U N F P A Türkiye ofisinde çalışmaya başladı. Görev süresince birçok kampanya ve etkinliği koordine eden Bulut, sivil toplum kuruluşlarının güçlendirilmesinden gençlerin ihtiyaçlarını milletvekillerine ulaştırmaya kadar birçok kazanıma olanak sağladı. Kendisinin de yıllarca eğitim olduğu Üreme Sağlığı Akran Eğitimleri Projesi'ni Ekim iki bin on ikiden Ocak iki bin on beşe kadar T O K çalışanı, Şubat iki bin on beşten Aralık iki bin on beşe kadar ise U N F P A Türkiye çatısı altında proje koordinatörü olarak devam ettirdi. Bu süreçte kendini daha donanımlı ve yetkin hale getirmek amacıyla yoğun çalışma temposuna rağmen İstanbul Üniversitesi Sağlık Yönetimi bölümünde eğitim görmeye başladı. iki bin on altı yılında Genç Dostu Sağlık Hizmeti Sunumu eğitimlerini koordine ederek sunulan sağlık hizmetlerinin genç dostu olabilmesi için çalışmalar gerçekleştirdi. iki bin dokuzdan bu yana gençlerin cinsel sağlık ve üreme sağlığı hakları adına Türkiye'de ve küresel alanda sayısız çalışmaya imza attı. Yüzlerce genç cinsel sağlık ve üreme sağlığı hakkında bilgilendi, akran eğitmeni oldu ve bu alanda hak savunuculuğu yapmaya başladı. Kendisi de sayısız savunuculuk etkinliğini koordine etti. İnsani yardım gerektiren durumlarda gençlerin cinsel sağlık ve üreme sağlığı çalışmaları için çok çalıştı ve iki bin on beş yılında başlayan Genç Mültecileri Destekleme Projesi'nin koordinatörlüğünü üstlendi. En büyük başarılarından biri de Y P R Türkiye adına Sağlıklı Genç Yaklaşımlar Derneği adıyla tüzel kişilik kazandırmak amacıyla yaptığı çalışmalar oldu ve iki bin on beş Temmuz'unda derneğin resmi olarak kurulmasına öncülük etti. Daha birçok konuda eğitmenlik, teşekkür, seminer sertifikalarıyla kendisini geliştirdi.
Kısacık hayatını biz bile sığdıramadık sayfalara. Yaşamayı hak edecek kadar cesur, güçlü, yaşamın hakkını veren kocaman yürekli, bize göre evlat, çevreye göre bereket getiren Bulut'tu. Enerjisiyle, bilgisiyle herkesi bir araya toplayan, yaşından büyük olgunlukta ama bizim yanımızda bebek. Bulut her zaman adaletten yana oldu. İnsan hakları, dil, din, ırkçılık karşısında gerek aktivistliği, gerek yaptığı çalışmalar, söylemler Bulut'u bulut yapan özelliklerden bazılarıydı. Cesaretini bilgisinden alıyordu. Kendine özgü bir kişiliği vardı. Herkes tarafından da böyle görüldüğü içindir ki hocalarından birisi Bulut'la ilgili sempozyum önerisinde bulunmuştu. Bulut sanki koskoca dünyanın bilgeliğini, umudunu taşıyordu insanlara.
Şimdi de sıra geldi, Bulut Öncü'nün cesaretinden ve azminden aldığımız ilhamla cesur olanlara, korkmayanlara, birey olma hakkına sahip çıkanlara olan desteğimizi göstermek üzere bu yıl ikincisini takdim edeceğimiz Bulut Öncü Cesaret Ödülü'nün kazananını açıklamaya. Mesleki ömrünü işkenceyle mücadeleye adamış ve Türkiye'nin bu konuda kilometre taşlarından birisi olmuş. Türkiye'de işkencenin yaygın olduğu ve yetkililerin işkencenin üstünü örttüğü bin dokuz yüz doksanlı yıllarda işkenceyi saptayan raporlar verdikçe ve tıp etiği üzerine yazılar yazdıkça devletin baskı ve engellemeleriyle karşılaşmış. Uluslararası İşkence Rehabilitasyon Merkezi adına gittiği Bahreyn'de, Birleşmiş Milletler Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi adına Bosna'da projelere katılmış. Birleşmiş Milletler tarafından işkencenin saptanmasında uluslararası standart kılavuz olarak kabul edilen İstanbul Protokolü belgesinin oluşturucu, oluşturucuları arasında yer almış. İnsan hakları için hekimlerin Güney Afrika'daki uluslararası çalışmasında Dünya Sağlık Örgütü'nün kadına yönelik cinsel şiddet araştırması ve el kitabı çalışmalarında yer almış. Yıllar içerisinde çeşitli kereler görev yaptığı İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı Başkanlığı'ndan ve Adli Tıp Kurumu İhtisas Kurulu Başkanlığı'ndan uzaklaştırılmış ama verdiği hukuk mücadelesiyle görevlerine geri dönmeyi başarmış. Yaptığı çalışmalar ve işkenceye karşı verdiği mücadele çeşitli kereler ulusal ve uluslararası kuruluşlarca ödüllendirilmiş. iki bin dokuzdan beri Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın başkanlığını yürüten ve geçtiğimiz Ekim ayında Türk Tabipler Birliği Başkanı seçilmiş çok değerli Doktor Şebnem Korur Fincancı ikinci Bulut Öncü Cesaret Ödülü'nün sahibi olmuştur. Kendisine işkenceye karşı yaptığı tüm çalışmalar için teşekkür eder ve gelecek çalışmalarında ve en önemlisi yeni görevinde başarılar dileriz.
Merhabalar, bu sene Bulut Öncü Cesaret Ödülleri'nin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Yanımda Şebnem Hanım var.
Ee, hem Türk Tabipler Birliği'nin bu zamana kadar yaptığı, e, pandemi döneminde gerçekleştirdiği, e, önemli bilgi paylaşımları ve aktivizm hareketleriyle hem de Şebnem Hanım'ın kendisinin bizzat, e, her zaman cesaretli bir mücadele içinde olması ve her zaman doğrunun yanında olmasıyla beraber Bulut Öncü Cesaret Ödülleri'ne en çok yakışacak, e, kurumu ve kişiyi burada bulduğumuza inanıyorum. Ee, çok teşekkür ederiz Şebnem Hanım bu ödülü aldığınız için. Bizi çok gururlandırdınız, çok onurlandırdınız ve bütün bu mücadeleleriniz için üç E Hareketi adına ve bütün genç arkadaşlarım adına size teşekkür ederek bu ödülü takdim etmek istiyorum. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, öncelikle çok heyecan verici olduğunu söylemeliyim bunun. Çünkü ben e, geleceğe dair umudumuzun özellikle gençlerle sürmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve hani böyle bir ödülü, özellikle de Bulut Öncü adına verilen bir ödülü almak benim için onur. Ee, cesaret bulaşıcı diyorduk biliyorsunuz ve en çok da gençlerden bulaşıyor. O yüzden geleceğe dair umudumuz sizlersiniz. Bizim için hani e, ben tabii insan hakları mücadelesi içinde oldum hep yaşamım boyunca, olmaya da devam edeceğim. Çünkü durağan bir durum değil insan hakları. Gelişen e, pek çok boyutu var. Dolayısıyla hani biz size devredeceğiz bayrağı gençlere. E, bu e, değerli ödülü almak bizim için çok kıymetli. Hem Türk Tabipleri Birliği olarak, hem Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak, hem de bir insan olarak, sorumlu bir insan olarak, yurttaş olarak ben e, üç E Hareketi'ne teşekkür ediyorum. E, bundan onur duydum. E, umuyorum ki e, daha cesur olacağız hep beraber ve gelecek açısından daha güzel günleri göreceğiz. E, bu kuşkusuz olması gereken, çünkü biliyoruz ki sosyal hareketlilikler e, bir doğru üzerinde ve ileri doğru her zaman. Ama önemli olan o doğrunun üzerinde ne kadar hızlı hareket ettiğimiz. Gençler arttıkça sizler gibi bence o hız da artacak. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. iki bin on yedi yılında hayatımızdan ayrılan Bulut Öncü arkadaşımızın adına verdiğimiz, e, bu ödülü gerçekten çok önemsiyoruz. Sizler de Bulut hakkında daha fazla bilgi edinmek için bir bulut olsam nokta com'a girebilirsiniz. Diğer ayrıntılı bütün bilgileri, ödülle ilgili, üç E ile ilgili ayrıntılı bütün bilgileri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Özgür kalın, hoşça kalın.
Bulut Öncü Cesaret Ödülü programını hazırlayan Liberal Gençlik Hareketi Başkan Sayın Nisa Bahçeli nezdinde Yönetim Kurulu'na, Liberal Gençlik Hareketi üyelerine ve Friedrich Naumann Vakfı yöneticilerine, Türk Tabipler Birliği Başkanı Sayın Profesör Doktor Şebnem, ben Betül Öncü ve eşim Gürsel Öncü adına saygı ve sevgi, sevgilerimizi iletiyoruz.